Doğup büyüdüğüm yer burası. Ya Ömer Soydaş mesela biz burada doğduk, büyüdük komşu olarak. Yani doğup büyüdüğümde beraber büyüyoruz. Bizim büyüğümüz, abimiz. Kendini bildiğim bileli çay içiyor. Beraber de içiyoruz yani. Ya böyle sohbetler olursa yani belki de yüz bardağı taşıyor. Demlediği zaman, biraz sohbet iyi olduğu zaman çok içer yani. Bir terlediği zaman bütün yani şeyi istediği zaman daha da çok içebilir yani. Sıra ondaydı, hayvanlar otarma sırası. Gitti demledi içti da. İçiyor da yani. Tabii semaver olsun, normal çay olsun yani yok demez. Her saatte gel, içse, diyelim burada içti, on dakika sonra bir komşuya gitti, orada da içer.
İnşaatlarda çalıştığımız için o zaman İzmit'te mesela bir bekçimiz vardı. Giderdi inşaata, çayını demlemiş bekçi bunu içip bitirmemiş, gidip inşaata başlamazdık işe. Askerde de cumartesi pazar o gazino derler askerde. Biz çay ocağı diyelim de. Çay ocağında çay demlerdim. E o da yirmi dört saat çay demler içerdim yani. O askeriyede demli işi verirdi çayları. Muhabbete de içe, çay, çay içe. Çay muhabbetimiz arttı. Biraz da fazla inşaatlarda çalıştım. Yorgunluğumuz olunca çay yorgunluğu alıyor yani. Ter töktüm yorgunluk çıkıyor yani. Bu zaten ona da bir de alıştı. Devam ediyoruz, içiyoruz yani. Devamlı içeriz. yüz bardak demin şey böyle kıvamına geldi mi yüz bardağı da işte o zaman kesin olmuştur yani.